Bütün kötü yerlerde ben korkarım. Biliyorum. Bir hayvan leşiyim, öleli kırk gün olmuş. Fabrika bacalarında bir kara dumanım. Zehirim akrep kuyularında. Kötüyüm sevemediğin kadar. Öyle fenayım kapanmış bıçak yaralarında. Bu pis çöp tenekelerinde unut beni. Unut artık. Bayat bir ekmek gibi, çürümüş bir elma gibi. Sarı badanalı evlerde kazanlar kaynar. Sarı badanalı evlerde günahlar işlenir her gece. Sarı badanalı evlerde ölüler yıkanır. Sarı badanalı evleri sev biraz. Bu evlerde zaman benim akşamlarımdır yitirilmiş. Bu kazanlarda benim göz bebeklerimdir kaynayan. Bu sarılar da benim yüreğimdir. Bir ölür, bin dirilir. Anladım. Bu dünyada benden başka kimse yok beni anlayan. Toska'dan bir Harry'i hatırlıyorum şimdi. Sus biraz. Ensemde bir akrep yürüyor. Bırak yürüsün. Sabaha sıcaklar beni. Dokunma. Yedi canım vardı, ikisi gitsin. Bunca ölümler az gelir bana. Kalbimi yardım. Bir damla kan aktı. Kutuplara kar yağıyordu. Üşüdüm. Failatun vezniyle seni çağırıyorum. Bana imbiklenmiş yeşilliğini getir. Dur gitme. Beş kuruşum vardı, kaybettim. Dur, gitme. Isırgan otlarından kurtar beni. Deniz analarının gözlerini çaldım sana bakmak için. Güneşi üçe böldüm. Al, biri senin olsun. Yüzümde beş bıçak yarası var. Bir de sen vur. Barut kokusunu severim. Bir portakalı dilim dilim soy. Acıktım. Tut ki ben yokum artık yeryüzünde. Tut ki bir marul yaprağıydım, öldüm. Al şu serçe parmağım sende kalsın. Ben kötüyüm. Allahsızım, korkunç çirkinim. Ben seksen sekizinci Tul dairesiyim. Sağ gözümün üç kirpiğini kestim. Al, ben lanetlendim. Chopin'in cenaze marşı çalınıyor. Ölüler ayağa kalktı. Görüyor musun şu soldan ikinci benim. Senin yüzünden öldüm. Şimdi seni getiriyorlar karanlığıma, ağlıyorum. Biraz sev beni. Gül biraz. Yaklaş biraz. Seni affediyorum. Kuşkonmaz dallarına astım kendimi. Sedir ağaçlarına, gül yapraklarına. Başımı taşlara vurdum. Göz bebeklerimde büyük camlar parçalandı. Tanrısal duygular içindeydim bütün tanrısızlığımdan uzakta. Bir kemiklerinin sertliğini aldım, bir teninin aklığını, sonra sıcaklığını dudaklarının. Gel bak, sana bir tanrı getirdim. Gel bak, bir tanrı yarattım senden.